Babam gemi işine girdiği için yetmiş sekizde biz buraya geldik. yetmiş sekiz yılında. Ben birinci sınıfı köyde okudum. İkinci sınıfı burada Fatih'e, Haydar'da Hacı İslam'da İlkokulu'nda okudum. Ondan sonra e, tabii ki öğleye kadar burada bir çarşıda boyacılık yaparak ailemize katkıda bulunmak için çalışıyorum. O zamanki çarşının durumu e, sık çay ocakları vardı. Yani doğruların buluşma yeriydi. Cumartesi pazar ge- gelip buluşma yeriydi. E, çay ocaklarında topladıkları, anladın mı? Çay ocaklarında toplanırlardı. Herkesin buluşma yeriydi cumartesi pazar. Ondan sonra iki binli yıllara kadar da, doksan üçten beri zaten esnaf da, iki binli yıllara kadar da buraya hiçbir bayan giremezdi. Hiçbir bayan giremezdi buraya. E, kadınlar, kadınsız Kadınlar Pazarı diye geçerdi burası o zaman. Bunun tarihi de kadınların, e, Kadınlar Pazarı ismini de Osmanlı zamanında e, kadınların e, eve iş yaptırmak için alıp götürdükleri toplanma yerleriymiş yani. Herkes gelip burada e, kendine hangisi yarıyorsa alıp götürüp ev işlemi yaptırıyormuş. Onda ka- kadıymış aslında da. Kadınlar Pazarı da sonradan bizim insanlarımızın halde veya orada topladıkları eşyaları gelip serip pazar yerine çevirmesiyle meydana gelmiştir Kadınlar Pazarı diye. Yani Kadınlar Pazarı da ismini buradan almaktadır. Kadınlar Pazarı bu çarşının ismidir. Yani çarşı ismidir yani. Çarşının ismi Kadınlar Pazarı diye geçer. İsmini de oradan almaktadır. Bu esnaflar da yavaş yavaş genelde bizim Siirtlilerdir, Doğululardır genelde. Doğulular da e, Bağlılar olsun, Diyarbakır olsun geldiler çarşıya. Herkes bir esnaflık yapıyor şu anda. Bu çarşının ismi de buradan gelmektedir yani. Hiç esnaf yoktu doğru dürüst. Ondan sonra e, millet de çay ocaklarına takılıyordu. iki üç tane çay ocağı vardı. O park top sahasıydı. Biraz top oynuyordu. Bu şekilde yani o zaman harabe bir yerdi yani. Kadınlar Pazarı bütün doğuya yönelik olduğu için e, gıdasıyla meşhurdur. Bizim doğu yöresel olduğu için tüm doğular buraya gelip alışveriş yaptığı yerdir. Bizim doğular için çok önemli bir yer.
Alışveriş merkezidir. Ucuzluk bakımından olsun, kalite bakımından olsun. Bizim doğululara yönelik bir yerdir. iki binli yıllardan sonra çok gelişti. iki binli yıllara kadar çok nadir bir şeydi. doksan üçten iki bin yılına kadar çok az gelişti. iki binden sonra aşırı bir derecede gelişti. Gelişmesinin sebebi de bütün Doğu bürokratların geldiği yerdir. Bir de e, Başbakanlardan tut, e, bakanlardan tut, çoğu insan gelir burada Siirt biryani yemeye gelirlerdi. Ondan dolayı büyük bürokratların gelmesiyle canlandı çarşı. Bu doğu yöresel olduğu için katkısı çok önemlidir bence. Çünkü doğu yöresel olduğu için bütün doğuların gelip alışveriş yaptığı yerdir yani. Ve ekonomisine de çok büyük katkısı var İstanbul'da bence. Çarşının ismidir Kadınlar Pazarı. Normal bir e, günlük pazar yeri değildir yani. Sürekli açık olan bir pazardır. Cumartesi pazarı yoktur, tatil yok. Sürekli açık bir pazardır. Bizim doğu yöreseli olduğu için her şey doğudan gelmedir yani hemen hemen. on on bir tane rehberim var. Çoğunlukla da İtalyan turistler, İspanyol da var. Ara sıra İngiliz de var, Ukraynalı da var. Geliyorlar. on on bir tane rehberim var. Genelde gelirler. En çok et yürür. Etten sonra tabii ki ve meşhur büryanı vardır. Kebabı meşhurdur. Ondan sonra kuru yemişi, peyniri. Evet, çok yani gıdaların hepsini oraya. Bunların toplanma yeriydi. Buraya gelip de ev işlerine götürecek bayanlar mesela işçi olarak toplanırlar ya bir yerde. Kadınları toplanma yeri de gelip seçerlerdi işlerine. İşlerine gelenleri götürüp çalıştırırlardı. Osmanlı zamanında. Kendi evlerinde, kendi köşklerinde yani. Kadınlar Pazarı zaten esnafıyla şekillendi. Esnaflık yaparak e, zaman zaman akışına bırakıldı. Daveler geldi. E, sen sonra lokantasıyla da alışverişiyle olsun, yani temizliğiyle olsun zamanla ilerledi işte. Çünkü gençler genelde babasının mesleği olursa devam ettiriyor. Baba mesleği olursa devam ettiriyor. Esnaflıkta devam ettiriyor. Çoğu da eğer mekanı varsa, tezgahı varsa. Bizim çarşı doğuya yönelik, yönelik olduğu için kalite bakımından olsun yani zengin bir şey var yani. Zenginliktir yani.
Burada Siirt Pervariliyim. Narsoy köyünde doğdum orada. on bir yaşımdan beri yani bu büyük şehirlerde yaşam mücadelesi veriyorum. Biz altı yıl aşkındır o işletmeyi biz işletiyoruz. Burada Doğu, Güneydoğu ağırlıklı ürünler satıyoruz. Mevsimsel ürünler, doğal organik ürünler satıyoruz. İşimizi de severek, isteyerek yapıyoruz. Bir anlamda burada biz kültürümüzü, geleneklerimizin muhafazasını yapıyoruz. Onlardan gurur duyuyoruz. Yayla muzu e, dediğimiz şey, biz ona yöresel başka isimleri de var. Biz deriz. Yani genel ismi de ışkındır. Bunu böyle muz gibi mesela, bunu böyle muz gibi soyarlar yerler mesela. Mayhoş bir tadı var. Yani bunun içine tek tek acımsı da çıkabilir ama e, belki dünyanın en doğal, en etkili ilacıdır yani. Bu şekere, tansiyona, burada mesela bizim müşterilerimiz var, daha sonra müşteriler. Yani bununla kendini tedavi edenler oldu yani biz buna şahit olduk. Yani burada kesinlikle biz burada iş olsun diye, reklam olsun diye, ürünümüzü satalım diye burada bir vaatte bulunmuyoruz. Yani ge- gerçeği neyse biz onu söyleriz mesela. Kimseyi yanıltmayız. Ondan herkes emin olabilir. Genelde Doğu, Güneydoğu ağırlıklı ürünlerimiz. Tabii buna işte ta Hatay'a kadar biz temin ed- ediyoruz ürünlerimizi. Hatay, Diyarbakır, Mardin, Siirt, Bitlis, Muş, Batman, Van. E, millet çok merak ediyor, çok soru soruyor. Mesela hayatında şu e, dağ muzunu görmemiş insanlar geliyor işte nedir, neye yarar, nasıl yenir? Yani biz e, bunları da anlatırken biraz da yoruluyoruz işin doğrusu. E, bir de mesela biz e, milletten, insanlardan e, emeğe saygı göstermelerini biz talep ediyoruz. Onlardan bunu istiyoruz. Mesela geliyorlar diyorlar ki işte köyde şu bedava, siz burada parayla satıyorsunuz. E, bu konulardan biz çok şikayetçiyiz. En değerli şey mesela biz burada kültürümüzü, geleneklerimizi temsil ediyoruz. En büyük değer benim için budur yani. Mesela oradaki o köylünün emeğini, mesela kimsenin sömürmesine biz izin vermiyoruz şu anda. Biz bu işe başladığımızdan beri oradaki, oradaki rağbet arttı mesela. Kö- köylünün ürünü değer gördü. Biz bundan çok memnunuz. Şimdi yabancı dilimiz yok. Ama elimizden geldiğince mesela onlara nazik davranmaya çalışıp e, onlara işe geleneklerimizi falan tanıtmaya çalışıyoruz. İşte tattırarak öyle veya böyle bir karşılık buluyorlar. Yani fazlası var, eksiği yok. Herkes burada üzerinden düşeni fazlasıyla yapıyor esnaflarımız. E, restoranlarımız, işte bizler, e, bizim mesela et satan kasaplarımız, çok güzel esnaflarımız var yani. E, fazlasını yapıyorlar herkes. Bu yani insanlığa Bir faydası var bu işi.
Buradaki
E şimdi burada biz e, aşudan muzunu satıyoruz, ışkını satıyoruz. Bu sağlık açısından insanlara büyük bir e, katkı sağlıyor. Bence mesela gençler de mesela e, bize özenerek, bize örnek alarak bu işi yapsınlar. Mesela benim kendi çocuğum var, e, ona da tavsiye ediyorum. O ge- gelsin burada yanımızda dursun, gençler de görsün nasıl yaptığımızı bu işi. Bizi takip edebilir herkes. Bizim e, sosyal hesaplarımız var. Oradan bizi takip edebilirler. İşte bizim pervari balımız var güzel. Bizim güzel yöresel pekmezlerimiz var. Dut pekmezi, üzüm pekmezi. E, kuru yemiş çeşitlerimiz var. Siirt fıstığı, Antep fıstığı. İşte e, Siirt'ten helva gelir bize. Tahin gelir. Baharat çeşitlerimiz var. E, çok güzel bizim ev, ev yapımı, odun ateşinde yapılan koyun yoğurtlarımız var. Karacadağ'dan geliyor. E, o yoğurdu da herkes alıp tatmalı yani. E, doğal antibiyotiktir aynı zamanda. Herkes ayaklarının üzerinde durabilmeli yani. Kimse işte kendini bir kuruma atmamalı yani, tembel yetişmemeli. Kimse kimseyi tembelleştirmesin yani. E, bu kardeşi olabilir, çocuğu olabilir. Yani herkes çalışsın yani bence. Ayaklarının üzerinde durabilsin. Gençler biraz tembeldir. Yani pek bunu ifade etmiyorlar. İnşallah onlar da silkelenip kendilerine gelirler gençler de. Burada son olarak demek istediğim şey burası işte bu çar, bu çarşı, burada bir ahenk var, bir oyun var. Burada mesela e, bu pazarda Ramazan'da burası dolar taşar. Hiç çok şükür hiçbir tartışma, hiçbir şey olmaz. E, burası sosyal bir yerdir. Bence herkes çoluğuyla çocuğuyla gelsin burada yöresel yemeklerini yesinler, e, çaylarını içsinler. Güzel çay da var burada. Kaçak çaylarımız da var burada. İşte gördüğünüz gibi mevsimler, yöresel bütün ürünleri biz burada sergiliyoruz, satıyoruz. Herkes e, gelip burayı görmeli mesela. Burayı, buranın e, ürünlerinin tadına bir bakmalı yani yemeklerine, yöresel mevsimler, mevsimsel ürünlerine. Bir de doğaldır, organiktir bu ürünler. Kaçak çaylar genelde Hindistan, İran üzerinden buraya geliyor işte. Geliyorlar, burada bir tabii bir elden geçiyorlar. Bir kalite kontrolü falan. Ama ambalajları falan zaten burada yapılıyor. Türkiye'de mesela. Ee, kimsenin, onlar da yani güzel çaylar. Temiz yani güvenilir. Güvenli yerlerden alırlarsa güzeldir kaçak çaylarda.
kırk beş senedir bu mesleğin içerisindeyim. Kırşehirliyim. Evliyim. Çocuk babasıyım. Bunlar altmış yetmiş sene evvel kadınlar, kadınların burada tezgah açıp esnaflık yaptığı dönemden bu zamana kadar bu zaman kısa bir hikayesi var. Daha sonra e, kadınlar buralardan ayrıldıktan sonra Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin insanları buraya yerleşip burada kasaplık ve yöresel ürünleri satmasıyla devam eden bir süreçteyiz şu anda. Kadınlar Pazarı sadece semte değil, bütün İstanbul'a hitap eden bir harika bir pazar. Hem ekonomik, hem kalite, hem de yörenin ne arzu ettiği varsa mevsimine göre bulunabilen mükemmel bir organik bir pazar. Bu dükkan yaklaşık bir senedir burada. Bak, çarşının en eski pazarları esnaflarından bir tanesi burası. Doğu Anadolu bölgesinin kuzusunu satıyor. Kışın, yazı Batı'nın Kıvırcık, Balıkesir yörenin kuzusunu satıyor. Aynı zamanda danası da aynı şekilde yerliye satıyor. Daha sonra yöresel ürünler, kimine göre yöresel ürünler var. Örneğin Maraş'tan güzel pul biberleri geliyor. İşte Tokat'tan ne bileyim yaprakları geliyor. Diyarbakır'ın yöresinin peynirleri geliyor çeşit çeşit. Erzincan olsun. Bölgenin insanları memleketlerine gitmeden bu tip ürünlerin hepsini burada bulabilirler. Keyifli çünkü buradaki çalışma hayatı insanı tatil iş gibi görebilirsiniz. Çünkü açık bir pazar, kapalı bir alan değil. İstediğinizi istediği şekilde görebiliyorsunuz. Çok çeşitli müşteri portföyü var. Genelde yani İstanbul'un tamamına hitap ediyor yani. Maalesef onu bütün sektörler gibi bizim sektörümüzde son on beş senedir sıkıntıda çırak yetişmiyor. Çırağın yetişmemesinin sebebi ebeveynlerin çocuklarını sürekli okusun okusun adam olsun hikayesiyle devam ediyorlar. Tabii bu şu anda yapılacak zaman değil. İşte çocuklarım adam olsun dedikleri dönem Cumhuriyetimizin ilk dönem olduğu dönemlerdeydi. Orman çiftçi ya da sanatkar ya da tarımcı hepsi çoktu. Lazım olan beyaz yakalıydı. Fakat şu anda beyaz yakalı insanlarımız çok. Maalesef mavi yakalı kalmadı. O yüzden şu anda esnaflık, yani sanatkarlık hemen hemen bitme sektöründe. Üç tane oğlum var. Hepsi liseyi bitirdiler. Özele de gönderdik. Fakat hepsi şu anda yanımdalar. Çalışıyorlar. Benden sonra inşallah onlar da sizlere, sizin gibi insanlara hizmet edecek. Severek yaparsanız hiçbir şey zor değil. Aslında bizim işimiz çok keyifli bir iş. Diğer meslekler gibi tabii zorlukları da var, tehlikesi de var. Fakat sevdikten sonra her şey güzel oluyor. Sağlık varsa her şey güzel. Sağlık yoksa bir şey tadı yok.